Merhabalar efendim. Teşekkür ediyorum. Oy maşallah. <laughs> Hay maşallah. Ne sesler. Bugün demek ki enerjilerimiz yüksek. Evet, enerjimiz yüksek olsun. Ne kadar negatif, kötü olayları konuşuyor olsak da sonucu inşallah hep güzel olsun. Kötü olayları burada konuşurken amacımız ruhunuzu karartmak değil. İzlerken ruhunuzun karardığını biliyorum ama amacımız şu. Bundan ders alıp nasıl bunu buna yol açmayacak şeyler yapabiliriz? Nasıl bundan uzak kalabiliriz, değil mi? Hayat her deneyimi kendimiz yaşayacak kadar uzun değil. Her şeyi devamlı yanlışı biz yapamayız. Başkalarının yanlışlarından da bir şeyler öğrenebiliriz. O yüzden bu programda izledikleriniz bazen negatif şeyler de olsa sizin ders almanız için var. Şimdi ihbar hatlarımızı vermek istiyorum. beş yüz otuz dört yüz seksen sekiz elli bir seksen dört. Biliyorsunuz Semih Çelik cinayeti çok konuşuldu. Cuma günü önce yeni şimdiki kız arkadaşını, sonra eski kız arkadaşını öldürdü. Sonrasında çok vahşi şekilde öldürdükten sonra parçalara ayırdı. Sonrasında kendi de intihar etti. Şimdi bu konu çok konuşuluyor. Çünkü bu konu aslında ben tabii e, sosyal medyalardan, yurt dışı haberlerden de takip ediyorum. Yurt dışı haberler de programlar da bu cinayeti iş, e, işliyorlar. Çünkü neden? Bu aslında normal normların, tabii ki cinayetin her şeyi normal dışı ama bu iyice burada bir ayinsel, törensel ve planlanmış bir şey var. Yani burada kişinin ne kadar gerçeklik algısı bozulsa da kişinin planlı ve bir amaca hizmet eden bir eylemi var. Bu planlı bir cinayet, bir kıskançlık cinayetlerine e, alışkınız demek istemiyorum ama görmeye alışkınız. Kıskandın, başkasıyla birlikte oldu, başkasıyla evlendi. İşte bir erkeğin kıskançlık cinayeti yapması birazcık daha alışılagelmiş bir şey. Ama bir ayin, bir ritüel gibi bir cinayeti işlemiş olup, üstelik de size bir şey söyleyeceğim. Bir yıl önce bu kızı İkbal'i birlikte intihar etmeye ikna ediyor bu çocuk. Bu kız bir yıl önce ikna olmuş. Şimdi kısa bir V T R'miz var. V T R'mizi izleyelim. Sonra üzerine çok önemli konuşmalar yapacağız. Şimdi tabii bunları konuşurken diğer e, daha önce işlenmiş cinayetler ya da daha önce bu tarz ritüel, eylemsel şeyler var mıydı bakıyoruz. Yani bunu normal bir işte kadın erkek ilişkisi cinayeti olarak bakmamak lazım. O yüzden çocuklarımızı uyarmak, bununla ilgili e, şeylerde neler yapılabilir? Hani bundan sonraki süreçte de bunun detayını kavramak önemli. on üç Eylül bin dokuz yüz doksan dört Şehriban Coşkun Fırat Hatırlıyor musunuz bu cinayeti? Türkiye'nin ilk satanizm cinayeti olarak bin dokuz yüz doksan dört yılında bu genç kızımız katlediliyor. Önce istismar ediliyor, sonra katlediliyor, parçalara bölünüyor. Ve e, o dönem yakalanan katil zanlıları bunu e, şeytana kurban etmek için öldürdüklerini söylüyorlar. Şimdi bir şeyi parçalara e, ayırmak olarak, e, yani bir cesedi parçalamak, e, düzgün bir şekilde kesmek ya da bu tarz durumlarda, hatta e, bunun yani Semih'in bazı çizdiği sembollerde satanizme ait semboller gözüküyor. Şimdi bazı mesela e, bir tane hani figür var. O hani kafa kucağında duruyor, kollar kafadan çıkıyor. Bir figür var. Aslında ona baktığınızda satanizmin bir figürüne benzetilerek yapılmış bir kesilme eylemi. Sonrasında bunun gerçekliğini tam tekrardan sorgulamak lazım. Ee, arkadaşlar ona baktı mı bilmiyorum. TikTok'ta bunların bir e, hesapları var. Yani iki tane hesabı var İkbal'in. Ee, hem bir tane hesabı, bir tane gerçek hesabı, bir tane de yan hesabı. Bir de Semih'in e, TikTok hesabı var. Ve orada baktığımızda Semih'in hep takip ettiği şeylerde şeytanla ilgili, satanizmle ilgili de şeyler olduğunu görüyoruz. Ana hesabından İkbal Semih'i takip etmiyor ama yan bir hesabı var. Yan hesabından takip ediyor. Şimdi aklımıza gelen birinci soruyu söylemek istiyorum. Hepinize soruyorum. Bundan bir yıl kadar önce, şimdi şeyi konuştuk ya, şikayetçi olmuş aile neden Semih tutuklanmadı, neden uzaklaştırma alınmadı, neden bir şey yapılmadı diye. Hocam bir yıl önce e, Semih'le ilgili bir şikayet yok. Şöyle bir şikayet var sadece. Bu ikisi Semih'le İkbal kayboluyorlar. Kayıp şikayeti var. Ve aile diyor ki bunlar birlikte intihar etmeye gittiler. Ve gerçekten birlikte kendilerini öldürmeye gidiyorlar o gün.
Aile nereden biliyor bunu?
Aile zaten aile bu şekilde ifade veriyor.
Ha, beyanlarında var.
Belli ki evet beyanlarında var. Aile belli ki bunu biliyor. Yani bunu ya kızın söylemlerinden ya konuşmalarından aile görüyor ve bir yıl önce bu iki gencimiz birlikte intihar etmeye gidiyorlar. İlknur, e, İkbal'in İkbal'in annesi ifadesinde zaten bunu söylüyor.
Evet.
O gün İkbal vazgeçiyor ama Semih kendini göğsünden bıçaklıyor. Ve hastaneye, Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatıyor Semih.
İlginç, bunu yeni duyduk.
Evet. Şimdi akıllara şunu getiriyor bu. Şimdi sen böyle bir şey yaşıyorsun. Bakın bir yıl önce yaşadığını tekrar ediyorum. Birlikte intihar etmeye gidiyorlar. Bu kararları kesin. Birlikte karar veriyorlar. Konuşulmuş artık ne doğrultuda, bakın şu çok zor bir şeydir, bunu da söyleyeyim. Birini kendi canına kıymaya ikna etmek çok yüksek manipülasyon becerisi ve çok yüksek bir ikna kabiliyeti gerektirir. Yani bir genç kızın ki e, inançları olan bir genç kızı, e, güzel, eğitimli bir genç kızı buna ikna etmek çok yüksek bir ikna becerisi e, içerir yani içerisinde.
Ben aynı zamanda şunu düşünüyorum. Ya bu şu anki haberi duyduktan sonra demek ki İkbal'de de buna bir meyillenme var. Yani psikolojik anlamda bir takım sorunlar yaşadığı, ancak Semih'le birlikte birliktelik yaşadığı için bunun planlaması içine girdiğini ve netice itibariyle de geldiğimiz noktada son ölüm olayında da bence bilerek, isteyerek birlikte intihar etme düşüncesinin kuvvet kazandığını düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi kamera kayıtlarını görelim. İkbal'in gidişine bakar mısınız? Yani bir zorlanma, bir duraksama, bir yani hiçbir şey, çok rahat gidiliyor ve özellikle şu da çok fazla söylendi.
Hiçbir şey yok. Evet.
Bu da tartışılan bir şey. Şunu da söylemek istiyorum. İkisinin de kıyafetleri o gün simsiyah. Siyah genellikle ve kırmızı satanizmin sembolik kıyafeti olarak gözükür. O yüzden de e, hatta e, TikTok e, hesabında, İkbal'in TikTok hesabındaki profil fotoğrafı tamamen simsiyah ve yüzünde bir maske var. Maske de siyah bir maske, buraya kadar kapanmış. A, profil fotoğrafı o. Profil fotoğrafı siyah. Yani sonuçta öyle bir fotoğrafı çekilmiş mi ve var. Şimdi bakın nasıl gittiğine bakın. Simsiyah bir şekilde giyinmiş. Bakın bunu söylerken e, sonuçta katil zanlısı da ölmüş bir birey. Burada bir suçu azaltacak, atmayacak, böyleydi böyleydi demiyoruz. Ben bunları söylerken, bakın anlatırken bu olur olamaz. Kimsenin ailenin yaralarını deşmek böyle bir amacımız da yok. Amaç şu. Hepimizin, birçoğumuzun ergen çocukları var. Bu çocuklar bir kız ya da bir erkek, hadi o diyelim ki zihinsel e, olarak şizofreni hastası oldu, psikoz oldu. Bir kızı nasıl ikna edebilir? Bu iknaya bir yıl önce gitmiş ve aileler bunu biliyor. Burada da tekrar ikna etmiş olabilir düşüncesi de şuradan aklıma geldi arkadaşlar. Şimdi hemen bir bağlantıyı kurmanızı istiyorum. O videoyu tekrar yayınlar mısınız? Bir yıl önceki videoda bakın çok önemli bir mesaj veriyor İkbal'e. Şu mesajı bir dinleyin.
Bak sonunda ölüyorum diyerekten devam ediyor. Yani kendi planını gerçekleştirdiğini söylüyor. Burada bir iki tane madde var. Birincisi diyor ki seni öldürüyor olmam değerli bir şey. Şimdi kendi narsizminden, psikopatlığından bahsetmiştik ama inandığı bir şey var bakın bu çocuğun. Kendi inanışı var. Ve burada bir kıskançlık, bir ihanet sonucunda cinayet işlemiyor. Bir, bir amaca hizmet ediyor. Ve bu amaçlardan birinde de e, kendisi ölürken birini de öldürmek ya da kurban etmek var. Ve satanizm ayinlerinde en çok bildiğimiz şey e, kan akıtmak, siyah giyinmek. Yani burada belli bir şeyi gerçekleştireceğini simgeliyor. Sonrasında orayı vermedin, orayı kesiyoruz ya, bir kestiğimiz bir yer var. Ben aslında orayı anlatmak istiyorum. Orada diyor ki bu kıza sen zaten biliyorsun diyor. Senin işte nasıl parçalayacağını anlatıyor orada bu kestiğimiz kısımda. Ve sen bunu zaten biliyorsun, sana anlatmıştım diyor. Yani vücut bütünlüğünü nasıl bozacağını ama sanki hani bir şey anlatıyor. Yani çok güzel bir şey anlatırmış gibi anlatıyor. Mesela önce onu yapacağım, sonra bunu çıkaracağım, sonra bunu sok bilmem ne koyacağım diyerekten ve burada bunu söylerken sen bunları nasıl yapacağımı biliyorsun diyor. Yani bu konuşulmuş. Yani konuşulan şu: kızı öldürdükten sonra nasıl vücut bütünlüğünü bozacağını parça parça anlatmış ve bunu sen biliyorsun diyor. Yani bir yıl önceki çektiği videoda da eğer birlikte e, ölüme giderlerse sonrasında bir ayinin sonucunda bir parçalama ya da vücut bütünlüğünü bozma olayı var ve bunu kıza söylemiş bu çocuk. Öncesinde de söylemiş, burada da söylediğini söylüyor. Burada şunu söylüyor, e, seni öldürecektim derken şuna geçiyor. Bunlar birlikte intihar etti ama belki kız hani aslında özünde bunu istemediği için kaçtı da. Öyle değil mi hocam? Ne düşünüyorsunuz?
Olabilir tabii, yani o da bir ihtimal. Sonuçta e, biz de bu olayı yorumlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, mutlak doğruyu bilemiyoruz tabii. Siz e, özellikle psikolojik anlamda daha uzman bir e, kimliğe sahipsiniz. Dolayısıyla bunları yorumlamanız doğru ama ben e, deminki düşüncemi yine tekrarlamak istiyorum. Yani buradaki e, demin sizin bahsettiğiniz ve videoda gördüğümüz
Biraz sesinizi yükseltir misiniz hocam? Ha?
tabii e, Semih'in bahsettiği işte zaten bunları biliyorsun demesindeki şeyden anlam demin yaptığım yoruma geliyor bence. Yani daha önce bunlar bu işi konuşmuşlar. Kızın da muhtemelen psikolojik olarak böyle bir meyli var.
Hı hı.
E, ve e, kızın zaten çok rahat e, ve hiçbir baskı altında olmadan oraya gitmesi, uzun süre sohbet etmeleri ve e, Bu şekilde bir olayın sonuçlanması bence tamamen bilinçli, yani daha doğrusu bilinçli derken o hastalık ruh hali içerisinde bilinçli demek istedim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bilinçli demek belki doğru olmayabilir.
Şimdi
Yani birlikte bir karar aldılar ve birlikte bir yola çıktılar.
birlikte bir karar aldı. Ama ben şunu demek istemiyorum. Semih için diyebilirim ama kız için o da satanizm inancındaydı, şöyleydi böyleydi demek istemiyorum. Onu kabul e, onu kabul ederek değil.
İhtimal ben bahsettim tabii.
Yani bir intihar etme şeyine bir ikna etme biçimi var. Ama bunu nasıl ikna etti? İşte biz şimdi ölürsek birlikte kavuşacağız mı? Belki bunu duygusal çerçevede anlattı. Kendi başka inanıyordu. Duygusal çerçeve içinde de kıza anlatmış olabilir. Şimdi biz ben e, hocam şunu da anlatayım. Ben e, küçükken yani çocukluğumda Ataköy'de oturuyordum. Şimdi o dönem bunlar çok yaygındı. Arkamızda baruthane vardı. Baruthane de aynı bu surlar gibi böyle içeriye girilen, bazen toplanılan, alkol alınan, madde alınan, farklı şeylerin yapıldığı bir yerdi.
Biliyorum, evet, ben de orayı, Baruthane'yi, evet, evet, aynen öyleydi.
Evet biliyorsunuz değil mi hocam? Ve o baruthanede kediler kesilirdi.
Aynen. Evet.
Çünkü orada farklı ayinler yapıldı. Sonra hatta polisler bastı, kapattılar olayı. Şimdi orada bir ayinsel bir şey yapılıyor. Hep böyle siyah siyah kıyafetli çocuklar, gençler girerler. Orada işte yani bir kan akıtma eylemi yaparlar. İnanışlarını gerçekleştirirlerdi. Sonra o baruthane boş yer, boş alan olduğu için orası tamamen kapatıldı, temizlendi. Ama benim e, küçük olduğum zamanlarda da, yani benim çocukluğumda da bu tarz e, şeylerin yapıldığı bu tarz alanlar vardı. Ama şunu da söylemek istiyorum. İkbal'in de çok fazla videosunu e, seyrettim. Bir kere çok hayvan sevgisi olan bir kız. Çok böyle kedileri, kedisi var sanırım. Onu iyileştirmiş, yapmış, bakmış. Yani bu kız merhametli bir kız. Bu kız e, Semih gibi hani psikopatça, işte satanizm değil bu kızınki.
Satanizm değil bir kere yani. Evet.
Evet. Yani bu Semih'inki o olabilir ama kızın inandığı şeyin daha duygusal çerçevede bir şey olduğuna inanıyorum. Evet, intihar etme eylemini gerçekleştirmiş olabilir isteyerek ama onun gibi satanizm eyleminin çerçevesinde değil, kızınki daha duygusal yolla bir ikna yolu olduğunu düşünüyorum. İzlediğim videolarda çok duygusal içerikli, hatta tatlı, saf bir tarafı olan e, bir kız bu. Ve yüzünden de belli zaten baktığınızda e, duygularını ifade eden duygusal bir kız.
Yüzünden de okunuyor Esra Hanım. Yani çok saf, evet.
E, diğer Semih ise daha soğuk, duygusuz, narsist ve psikopat eğilimli bir çocuk. Unutmayın, çok duygusal, sakin, ikna edilebilir kişiler bu tarz psikopat ve narsistik kişiler tarafından ikna edilebilirler. Onun için e, bunu da dikkate almak lazım. Şimdi şunu sorguluyoruz. dört saat bunlar surlarda kaldı. Bu surlarda ne olduğu sorgularken ortaya bugün yeni bir haber aldık.
Surlarda odalar var arkadaşlar. Odalar, yani hani diyoruz ya nasıl gözükmedi, nasıl çığlığı duyulmadı, nasıl bu şey olmadı. Surlardaki odalarda dört saat boyunca bu vücut bütünlüğünü bozma, kesme eylemi gerçekleşmiş.
Ya da belki e, öldürme eylemini gerçekleştirdikten sonra içeriye alıp, odaya alıp kesme olayını.
O da olabilir, o da olabilir hocam. Belki dışarıda, evet dışarıda belki hani o surların orada bunu yaptı.
İşte orada işi bitirmişler. Evet. Tabii.
Sonrasında e, odalara da bu işte kendine göre ritüel olan şeyi yaptı. Yani şimdi e, o yüzden kimse görmedi. Herkes diyor ya nasıl bir yardımcı, nasıl bir ses duymadık, nasıl orada dört saat kaldı ve keserken hiçbir ses çık, e, çıkmadı, biri görmedi. E, ona baktığımızda işte e, o odalardan birine gidip bu eylemi gerçekleştirdiği görülüyor. Şimdi e, Semih'i psikopat bir katil e, olarak görüyoruz. Hastalıklı olan bir birey olarak görüyoruz ama bu hastalığı birazcık daha farklı bir inanışın çerçevesinde olduğu gözüküyor. Bir işte çocuklarımızı hep kontrol etmeli, bu tarz e, eylemler ya da bu tarz şeylerin etrafında dönen inanışları olduysa mutlaka kontrol ediyor olmalıyız. Çok psikopat çocuk kadar, bakın psikopat, narsistik, duygusuz çocuk kadar çok duygulu, ikna edilebilir çocuklar da risk altında. Unutmayın. E, duygularını kontrol edemeyen, ikna edilebilir, <clears throat> böyle saf, safiyane duyguları olan çocuklarımız da sevdiği, aşık olduğu ya da çok sevdiği arkadaşı, kendini kabul ettirmek istediği bir grup olduğu zaman risk altında. Bunu da aileler asla ve asla unutmaması gerekiyor.
Zaten e, zaten bu konuları işlememizin asıl nedeni e, olayı özellikle irdelemek, sürekli sürekli dile getirmekten ziyade bu vesileyle toplum bilincini yükseltmektir zaten.
Hı hı.
Sizlerin uzman olarak bizlerin hukuki boyutları itibariyle değerlendirmeye çalıştığımız şey bu tarz içine kapalı, dış dünyaya kapalı olan çocuklarla ailelerin iletişimi kesmemesi lazım.
Tabii.
Yani tamamen e, özgür bırakmak değil, kontrollü bir özgürlükle e, çocukları e, yetiştirmek, daha doğrusu onlara e, o bilinci, bilgiyi vermek çok daha doğru ve dikkat etmek lazım.
Hı hı. Evet.
Hakikaten çok da gizli şeyler var e, Esra Hanım. Yani çok, evet.
Tabii şimdi bir de ergenleri unutmayın. Hiçbir şeylerini anlatmıyorlar.
Ergenlik dönemi özellikle zaten.
Ergenlik dönemi çok tehlikeli.
Evet.
Bakın beynin bir bölgesi grileşiyor ergenlikte. Bu ne demek? Aşırı bir cesaret, korkusuzluk, Ve akıllıca, mantıklıca çok düşünememek demek. O yüzden de çocuklarınız size hiçbir şey anlatmazken, sizi dinlemezken, sizi yanlış, aman anne sen de ne bilirsin derken arkadaşlarını çok dinler pozisyonda ve cesur pozisyonda oluyorlar. Deli cesareti derler hatta. Aşırı bir cesaret. O yüzden de bu dönemler tehlikeli, takipte kalmamız lazım. Bakın sonrasında Semih'in intiharı da normal bir intihar değil. O bir şov. Bakın eğer Semih'in boynundaki ip kopmasaydı Semih o surlara iki taraftan surun oradaki yerine iki taraftan asılı olarak kalacaktı. O ip kopmasaydı Semih'in amacı aslında sonunda bir şov ya da bir e, amaca hizmet etme diyeyim kendi inanışına göre surlarda asılı kalmaktı. Ama sonrasında ip koptuğu için yere düştü tabii ki. Yani bunların hepsi ayinsel, törensel bir şey olduğu çok açıkça belli. O yüzden de bu tarz eylemlerde, bu tarz durumlarda e, çok dikkatli olmalıyız. Dediğim gibi ikna edilebilir, bir gruba üye olmak isteyen, işte arkadaşlarının çok dediklerini yapan, özdeğeri, özgüveni çok yükselmemiş çocuklar da bu psikopat, narsistik çocuklar kadar riskli. Çünkü bir şeyin altına, bir grubun altına girerek o eylemin sonucunda ve o eylemi gerçekleştirebilen kişiler olabilirler.
Bir şey ekleyebilir miyim Esra Hanım? Demin söylediğiniz çok doğru. Yani çocuklar özellikle ergenlik çağında e, e, amiyane ifadeyle serseri mayın gibiler.
Hı hı.
Ama bir de üzerine işte daha önceki programlarda da konuşmuştuk. Uyuşturucu kullanımı da başlarsa tam bir bomba haline geliyorlar.
Hı hı. Tabii.
Yani çok daha tehlikeli bir hal alıyorlar.
Madde kullanımında biz biliyorsunuz bir sürü şeylerde maddeyi bilerek kullandırtılar çocuklara. Çünkü madde kullanımı e, inanılmaz böyle akıl yönetimini durdurduğu ve inanılmaz bir cesaret de verdiği için çok daha bu rahat, bu kolayca bu eylemleri gerçekleştirebiliyorlar. O yüzden madde kullanımından çocuklarımıza hem akıl sağlığı için hem de yanlış eylemlerde bulunmaması için dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca şimdi biliyorsunuz geçen hafta cuma, bu geçtiğimiz cuma değil ondan önceki cuma Semih bu eylemi gerçekleştiriyor ve satanizmlerin genelde ayin ve törenlerinin de cuma günü olduğunu biliyoruz. Cumaların özel bir anlamı var satanizme ait eylemlerde. O yüzden ben hep bakın çocukları da yetiştirirken şu çok önemli. Gerçi bu çocuğumuzu hani ailesi anlatıyor, Semih'in ailesini inançlıydı, namaz kılardı diye. Şimdi e, sonrasında madde kullanımının etkisiyle tabii ki akıl sağlığı yerinde olmadığı, sonrasında da psikopatik bir e, altyapısı vardı ki bununla birleşti ama çocuklarımıza dini inanç eğitimi vermek de çok önemli. Bakın inanç, aile sevgisi, aile desteği çocuğunuzu bu tarz şeylerden korur. Mutlaka aileyi en sığındığı dayanak bilecek, size her şeyi anlatacak. Siz hep çocuklarınızı eleştiren, işte bir şekilde yargılayan ya da hep kızan bir figür olmamalısınız ki çocuklar sıkıştığı durumlarda da size bir şeyler anlatabilsin. Dediğim gibi çocuklara da doğuştan, doğumdan sonrasında yavaş yavaş hem dini inanışları, empati göstermeyi, sevgi göstermeyi, yardımlaşmayı, hep bu tarz öğretileri vermemiz gerekiyor. Biz de bu konuyla ilgili bilgiler geldikçe açıklamalarımızı yapacağız. Çünkü neden? Çocuklarımız ergenlik döneminde bizden kopuyorlar. Bir tık kopuyorlar. Bu onların gelişim sürecinin bir kısmı. Ama biz bu bilgileri bilirsek en azından hemen yani böyle elimiz üzerlerinde olur. Bu çok çok önemli. Bu konuyla da ilgili dediğim gibi gelişmeler oldukça devam edeceğiz. Şimdi diğer konumuza geçelim.